Ya bu çok sık gündeme gelen bir şey ama emin olun ya bununla çok ilgili değiliz. Neden ilgili değiliz? Yani tahminler olabilir. Herkesin de tahmini var. Bizim de tahminimiz var ama bizim çalışma şeklimiz bu erken seçim olur mu olmaz mı ya da zamanda olur mu olmaz mı göre değil. Biz rutin çalışmamızı yapıyoruz. Bize bu konuyla ilgili bir siyasi takvim belirlenir ya da bir seçim kararı alınır. Biz zaten olağanüstü farklı bir duruma geçmeyeceğiz. Zaten rutin bir çalışmamız seçim olacakmış gibi çalışırız biz. Her dönem için böyleydik. Bu 23 yıllık başarı hikayesinin temelde yatan önemli sebeplerinden biri bu. Bir seçim biter, ardından hemen biz tekrar çalışma. 31 Mart'ta bir seçim geçirdik. Hemen 3-5 gün sonra başladık tekrar çalışmaya. Yani 31 Mart'tan sonra en yakın tarihte seçim 5 yıl sonra ya 4,5 yıl sonra ya da 4 yıl sonra milletvekili seçimi ya da 5 yıl sonra belediye başkanı seçimi. Biz buralara takılmıyoruz. Tahminen de 2027'de olabilir gibi diyorum ama bir tahmindir. Yani biz onunla ilgili değiliz.